Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Biz belediyecilikte insana dokunan hizmetlerle insana dokunan bir belediye başkanlığı üst üste getireceğiz. Onun için gerçekten insana dokunan hizmetler yapacağız. Çok ciddi ulaşım projeleri var. Bakın bu projeler birlik beraberlikle yapılabiliyor. Bu projeler iş üretmek isteyen insanlar bir arada olursa yapılabiliyor. Onun için bizlerin bir arada olması gerekiyor. Sizlerin bizi desteklemeniz gerekiyor.